Aşılamayla devam edelim. Zira aşılama çalışmaları yurdun dört bir yanında hızla sürüyor. Sağlık ekipleri kırsalda sırası gelen geldiği halde aşı olmayanları tarlasında ya da bahçesinde ziyaret ediyor. Onları ikna ettikten sonra da aşılarını yapıyor.
Sağlık ekipleri sırası gelen herkesin aşılanması için canla başla çalışıyor. Tarlalarında ya da bahçelerinde çalışan vatandaşların da ayağına kadar gidiliyor.
Bu hastalık dolayısıyla bir yere gitmedim, gidemedim.
Samsun İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan mobil ekipler de arazide aşılamaya devam ediyor. Çarşamba ilçesinde yaşayan Mehmet ve Hüsnü Bütüner çifti de onlardan biri.
Derin bir nefes al.
Mobil aşı ekipleri Soğucak Mahallesi'nde tarlada çalışan Bütüner çiftinin yanına gelerek hem aşı konusunda onları ikna etti hem de tek tek aşılarını yaptı.
Bugün aşınızı sizin burada yapalım, olur mu?
Olur, ne demek? Hay hay, ne demek?
Ulaşım zorluğu yaşayanlar, randevu alamayanlar, aşıyı yaptırmak için ne yapması gerektiğini bilemeyenler, özellikle bu kişiler aşılarını yaptıramadılar. Onlara da biz yerinde ulaşarak aşılarını yapıyoruz.
Geçmiş olsun.
Bitti mi?
Bitti, bu kadar.
Çok kolaymış ya.
Vatandaşlar sunulan hizmetten memnun.
Çok memnun olduk. Bizim aşağıya gitme imkanımız yoktu. Arabamız yok bir ama gidip gelsek. Akşama kadar da hayvanlarımız susuz kalıyor, yemsiz kalıyor. Gidemedik. Bugüne nasipmiş.
Azıcık korkuyorduk aşı yaptırmaktan herkes gibi. Biz de korkuyorduk. Ama olduk, Allah'a şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun devletten.
Aşı çalışmalarının Haziran ayında hız kazanması bekleniyor.